Ekran başından bizi seyreden sevgili seyirciler, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hazırlamış olduğu Kafkas Günleri devam ediyor. Ekranda gördüğünüz gibi İstanbul Kafkas Kültür Derneği'ndeyiz. Bu derneğin adı da bir adı da Bağlarbaşı Derneği diyelim. Hemen yanımda dernek başkanımız Nuri Güneş'le beraberiz. Sevgili başkanım, ee, bu ilk oluyor herhalde. Neler söyleyeceksiniz? İyi dersinize çalışmışsınız. Halkımız mutlu.
Evet, bu o, belediyenin düzenlediği, yani bizler için düzenlediği ilk bir etkinlik oluyor. E, halkımız da mutlu, biz de mutluyuz. Yani e, bir kez daha gördük ki e, burada işte üçüncü, bugün dördüncü günü, son günü. E, bir kez daha gördük ki hakikaten çok zengin bir kültürümüz var. Yani bunu e, içimizde yaşamak, e, bilmeyen insanlara tanıtmak, bilmeyenlere birazcık haksızlık gibi geliyor. Dolayısıyla bu kültürü tanıtabilmenin de e, yollarından birisi böyle kül- festivaller düzenlemek. Bu da belediyenin organizasyonu olunca tabii ki maddi anlamda da bizi rahatlatmış oluyor, alan anlamında rahatlatmış oluyor. Dolayısıyla bu imkanları kullanarak e, kültürümüzü bilmeyenlere tanıtmak, bilenler için de e, tekrar bu kültürün içinde olduğunu e, hissetmesi, yaşaması için imkan sağladığı için de e, ayrı bir güzel diye düşünüyorum.
Sevgili seyirciler, şimdi başkana şunu söyleyeceğim. Bunların ilk temelini sevgili başkanımız da İstanbul Ataşehir e, Belediye Başkan Yardımcısı Orhan Çerkez'in yanına gitmiştik. Orhan Çerkez bizlere yol göstermişti. Büyükşehir'de isimler vermişti. Herhalde ilk temel sevgili başkanım orada mı atıldı?
Evet, yani orada Orhan Bey sağ olsun e, çok ilgilenmişti biz gittiğimizde. E, Maltepe'de yaparız diye konuşmuştuk hatta. E, biz aslında evet o orada şeyini atmıştık, temelini atmıştık. Demek ki birileri e, Büyükşehir Belediyesi'nin de kulağına su kaçırmış ki e, yapıldı, evet.
O zaman yine Büyükşehir'de isim vermişlerdi. Büyükşehir Belediyesi ile görüşülmüştü.
Evet.
Sonuçta e, sevgili seyirciler, biz sahip çıkacaktık ama Büyükşehir sahip çıktı. Bizden bir adım önde gitti herhalde. Sizin de emeğiniz o gün çoktu.
Teşekkür ederim. Yani e, evet, Büyükşehir'in aslında organizasyonun olması da bir anlamda iyi. E, çünkü bu tür büyük organizasyonlar e, özellikle yerel yönetim yardımı almadan e, yapabilmek biraz zor. Takdir edersiniz ki maddi anlamda insanları, kurumları zorlayan şeyler. Dolayısıyla tabii ki yerel yönetimlerin desteğini almak bu manada değerli.
Sevgili seyirciler, biz şunu söylüyoruz. Bir dahakine İstanbul Belediye Başkanlığı'nı devreden çıkartacağız. Bunu e, federasyonlar mı, dernekler mi, vakıflar mı veya hepsi ortak mı düzenleyecek? Ama biz düzenleyeceğiz sevgili başkanım.
Ya bizim aslında derneklerimizin birçoğunun organizasyon düzenleme yeteneği var. Siz de biliyorsunuz. Yani e, en azından yılda bir iki sefer e, organizasyonlar düzenliyoruz. E, Dolayısıyla bu tür organizasyonları düzenlemek bir araya geldiğimizde bizler için çok zor olmasa gerek diye düşünüyorum. E, yeter ki bir araya gelebilelim, isteyelim. E, bizim yapamayacağımız şeyler değil ama dediğim gibi sadece bizi hani maddi anlamda belki e, bir takım şeyler zorlayabilir. Orada da yerel yönetimlerin, kamunun desteğini almak önemli. Onları da aldıktan sonra bizim de altından kalkamayacağımız şeyler değil, yaparız.
Sevgili seyirciler, bu alan insanlar olmadığı zaman zaten boş. Önemli olan bu alanların içini doldurma. Ve bugün Kuzey Kafkasyalılar, Kafkasyalılar içini doldurdu. Sevgili başkanım, siz aslında zoru başardınız.
Evet, e, yani aslında yaşadığımız toplum içerisinde Kafkas e, kültürüne dair bilgi sahibi olan insan sayısı temas ettiğimizde az, bunu biliyoruz. Yani e, hepimiz çalıştığımız iş yerlerimizde de biliyoruz. Çok bilinmiyoruz aslında. Dolayısıyla insanların da ilgisini çekiyor. Kafkas Kültür Buluşmaları adı. Acaba hani Kafkas e, şeyin içinde neler var, kültürüne dair neler var? E, gelip görmek isteyen insanların olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla insanların ilgisini çekti tabii ki, evet.
Sevgili seyirciler, bugün burada kimler vardı? Lazlar vardı, Gürcüler vardı, Abazalar vardı, Çeçenler vardı, Adigeler vardı, herkes vardı. Herkes kendi kültürünü tanıtma peşindeydi. Sevgili başkanım, bu da sizin için bir kolay oldu. Bu alanda istediğinizi çabucak buluyorsunuz. Mesela ben diyelim Bağlarbaşı'na gidip gelmem bir günümü alıyordu ama ben sizi iki dakikada buldum. Sizler de dernek başkanı olarak bir aradasınız. Ee, gönül isterdi ki burada bir toplantı salonu olsun. Sabah veya akşam da bir araya gelelim, eksiklerimizi görelim.
Yani e, şu aklımdan geçti. E, burada bütün dernekler birbirlerine e, bir şey mesafesinde, birkaç adım mesafesinde. Dolayısıyla birbirimizi ziyaret ediyoruz, birbirimizle sohbet ediyoruz. Bunun aslında güzel bir şey olduğunu da farkına vardım. Yani e, keşke dedim hani böyle bir kampüs gibi bir şey olsa da bütün derneklerimiz orada olsa, bir çatı altında olsa, E, belki de çok daha iyi olur diye düşünüyorum. Yani e, hani birbirimizi görmek, ziyaret etmek, birbirimizle konuşmak, diyalog kurmak anlamında da işimizi kolaylaştırır.
Sevgili seyirciler, bazı dernek başkanlarına ben kızıyordum. Derneklerine gitmiyordum. Bugün onları gördüğüm zaman yanlış yaptığımı da anladım sevgili başkanım. İnsanlar birbirini daha iyi tanıdılar burada herhalde.
E, mutlaka tabii böyle ortamlar insanların birbirlerini daha iyi tanımalarına da fırsat sağlıyor.
Peki sevgili başkanım, e, biz şunu da sevgili seyirciler söylüyoruz, bize de söyle, söylüyorlar. Artık Çerkezler e, kurultaylar yapsınlar. Sorunlarını dile getirsinler. Kurultayda çözümlerini dile getirsinler. Bir araya gelsinler, çözüm yolları arasınlar.
E, mutlaka Çerkezlerin kültüründe olan şeydir zaten bir araya gelip sorunlarına çözüm bulma şeyleri. E, geçmişlerinde olan bir şeydir. Tabii ki sorunlarına çözüm bulmak için bir araya gelme alışkanlığının olması da, devam ettirilmesi daha doğrusu önemli.
Sevgili seyirciler, e, sevgili başkanım, bir de şu vardı. Sizler de zaten dernekler olarak birkaç kere Tahmin ettiğim gibi bir araya geldiniz. Bir organizasyon ufak çapta yaptınız. Bir tanıtım günleri falan yapıyordunuz. Diyelim kitap tanıtımı.
Tabii derneklerin şeyleri, e, kendilerine ait tabii bir takım şeyleri var, tanıtım günleri var, organizasyonları var. Biraz önce söylediğim gibi dernekler aslında bu tür organizasyonun yapma yetisine de sahip. E, bu organizasyon için de biz e, dernekler olarak bir araya geldik. Beraber hareket ettik, hep birlikte hareket ettik. Dolayısıyla onun da meyvelerini topladığımızı düşünüyorum. Yani gelenlerden olumlu dönüşler aldık.
Sevgili seyirciler, bazen biz derneklere kızıyorduk. Niye kızıyorduk? Sizler iş yapamıyorsunuz, onu yapamıyorsunuz, bunu yapamıyorsunuz. Bugün gördük ki dernekler gerçekten çok başarılılarmış. Folkloruyla, bütün zenginlikleriyle ve buraya gelen halk çar- Perşembe günü çok az kişi gelmişti. beş yüzler kişiydi. E, Cuma biraz daha, cumartesi tam full oldu ve milyonlarca geldi. Kulaktan kulağa duyuldu sevgili başkanım. Fazla tanıtım olmadı. Sosyal medyada tanıtım oldu ama İstanbul'un her tarafında tanıtım oldu. Bu da bir ilk olduğu için bir eksiklikti herhalde.
Ya mutlaka ilk olduğu için hepimizin eksikliği olabilir ama tecrübedir bu. Ee, inşallah bundan sonrakilerde e, olursa olmasını çok isteriz. Ee, çok daha iyi organizasyonlar yapacağımızı düşünüyorum.
Sevgili seyirciler, dernek başkanları bugünden söylüyorlar. Keşke bir sene çabuk gelse de ikincisine başlasak.
<laughs> Biraz dinlenelim, o kadar çabuk gelmesin, biraz yordu. <laughs>
Evet sevgili seyirciler, bir programımızı burada bitiriyoruz. Sevgili başkanıma son olarak neler söyleyeceksiniz sevgili başkanım?
Ee, ben bu imkanı sağladığı için özellikle Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Ee, Memleket Buluşmaları adında burada e, buluşmalar yapılıyordu ama e, böyle Kafkas bir etnik şey adı altında, e, isim altında buluşma sanırım ilk kez yapıldı. Kafkas Kültür Buluşmaları. E, bence e, belediyeyi de bence bu manada mutlu eden bir sonuç ortaya çıkardı. E, ondan da eminim. Evet, yani e, biz de çok mutlu olduk. Kültürümüzü burada tanıtma, yemeklerimizi, kıyafetlerimizi, gelenek göreneklerimize dair bir takım objeleri e, gelen ziyaretçilerin dikkatine sunma fırsatımız oldu. O manada çok güzel çıktıları olduğunu düşünüyorum. Ama dediğim gibi bu ilki. Ee, umarım bundan sonrakilerde olursa bundan sonrakilerde çok daha e, güzel şeyler sergileyeceğimizi düşünüyorum.
Sevgili seyirciler, keşke biz de şunu söylüyoruz, kayıt altına alsaydık bunu. Bu programı kayıt altına alamadık. Yani şey, Kafkas günlerini, Çerkez günlerini alamadık. Keşke bir e, ulusal televizyonla anlaşmış olsaydık, yirmi dört saat yapmış olsaydı. Mesela biz ne diyoruz? İşte Kayseri'de, Kayseri'de on bir tane televizyon var. Keşke bir televizyon gelmiş olsaydı, canlı yayınları tüm Türkiye'ye, dünyaya aktarsaydı sevgili başkanım.
Vallahi bence de bu evet bizim için de bir eksiklik ama bence herhangi bir televizyon kanalı için de eksiklik. Burada çok, son derece güzel e, bir organizasyon gerçekleştirildi. Yani e, bir televizyon kanalının da bence kaçırmaması gereken bir fırsattı. Eğer gelmedilerse biraz onlar da dönüp kendilerini sorgulasınlar.
Doğru diyorsun. Reytinglerini düşürürler. Evet sevgili seyirciler, bizleri seyrettiğiniz için hoşça kalın, mutlu kalın diyoruz. Nice güzel günlerde buluşmak üzere. Sevgili başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız sevgili başkanım.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.
Умҩа сықәлеит сҷыжәлала, ҳаҳаи, сҽыкәдыруп суапа сшәуп. Ахраҿы срывсуа снаскьалар, ашьагьы акеҩҳәа исҳәап. Риҵа сгәаҵаԥа, Риҵа, Риҵа, шаҟа уссируи, шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа блахьыга. Шаҟа уссируи, шаҟа уԥшӡоузеи, Риҵа сгәаҵаԥа.